Ring around the rosy, pocket full of posies, ashes.
Herkese selam. Bugün sizlere Thermal Tower nedir, ne işe yarar, nasıl kurulur, nasıl yükseltmeler yapılır ve en önemli noktası olan gerçekten gerekli bir şey mi? Bunlara değineceğim. Öncelikle Memetics kısmından bunun blueprint'ini açmamız lazım. Sonrasında ise en kritik nokta tüm malzemelerin üzerinizde olması lazım. Yani bunu kurmaya giderken üzerinize alabildiğiniz her şeyi alın. Yapımında gerekli olan e, fuse, high voltage gibi şeyleri bu Supplies Workbench'ten üretebilirsiniz. Tüm malzemeleri sırt çantanıza aldıktan sonra M'ye basıp haritalardan Thermal Tower'ı gösteren sekmeyi açmanız lazım. Tam emin olmamakla birlikte e, sanırım iki yüz metrelik bir sınır var. Yani sizin termal tower'ınızın kuracağınız yerin diğer termal tower'lardan en az iki yüz metre uzakta olması lazım. Thermal tower'ı kurmak için de kurmak istediğiniz yere gelip B ile inşaat moduna geçtikten sonra sağ tıka basıp oradan outdoor kısmından bulabilirsiniz. İnşa modundayken U tuşuna basarsanız yapılara hizalama seçeneğini açıp kapatabilirsiniz. Hemen sol taraftaki göstergeden e, yapıyı neden kuramadığınızı gösterir. Too close to another territory diyorsa başka oyuncunun evine çok yakın olduğu için kuramıyorsunuzdur. Too close to other thermal towers diyorsa da dediğim gibi thermal tower'a çok yakın olduğunuz için kuramıyorsunuzdur. Thermal tower'ınızı istediğiniz yere kurmak istiyorsanız e, elinizi biraz çabuk tutmanız lazım. Çünkü bu mesafe sınırından dolayı e, istediğiniz yere kuramazsanız çevresinde de yapınızı yerleştiremeyebilirsiniz. Thermal Tower'ı inşa edeceğimiz yeri bulduktan sonra inşa için gerekli malzemeleri de sırt çantamızdaysa tek yapmamız gereken B ile inşaat moduna geçip oradan yapımızı kurmak. Ben şu an için e, videoyu çekmek amacıyla yaptığım için e, yerini çok da önemsemedim. Ama siz ve arkadaşlarınızın etrafına evinizi koyabileceğiniz şekilde düz bir alan olursa çok daha iyi olur. Çünkü birazdan da bahsedeceğim üzere bu Thermal Tower'dan gelen buff'lar var. Şu an bu kurmuş olduğumuz yapı Thermal Tower'ın temeli. Yani hiçbir işlevi yok. Haritayı açıp baktığımızda Thermal Tower filtresini açtığımızda gördüğünüz gibi sizin Thermal Tower'ınız burada gözüküyor. Şimdi gelelim bu Thermal Tower nasıl işlevli hale getiririz? Buraya gelip F'ye bastığımızda teknolojiler kısmı açılır ve buradaki teknolojileri araştırdıkça e, yavaş yavaş daha ileri seviye teknolojileri de araştırabilir hale geliriz. Burada ne gibi buff'lar var derseniz de bu özelliği açarsanız Thermal Tower o bölgedeki radyasyon yoğunluğunu büyük bir ölçüde arttırarak yakıt jeneratörü enerjisini on watt arttırır diyor.
En kötü dört jeneratörünüz olsa bile kırk watt fazladan bir enerjiniz olur yani. Bu özellik ise Thermal Tower'ın etrafında oldukça fazla sülfür çıkar diyor. Sülfür size önemsiz gibi gelebilir ama e, sülfür Alchemist Memetic Specialization'a sahipseniz oyundaki asit derdinizi tamamen çözmüş olursunuz. Bu özellik Thermal Tower'ın etrafına kazılabilir tuz madenleri getiriyor ve buradan tuz toplayabiliyorsunuz. Bu özellik ise Thermal Tower'ın etrafında radyasyona uğramış bitkilerin çıkma oranını arttırıyor. Bu bitkilerle de yine impure asitten normal asite dönüştürme gibi bitkileri kullanarak da asit üretebiliyorsunuz. Bu özellik sayesinde Thermal Tower'ın etrafındaki sıcaklık hayvanların yaşayabilmesi için uygun bir sıcaklığa dönüşür ve Thermal Tower'ın etrafındayken daha çeşitli hayvanlar bulma ihtimaliniz olur. Bu özellik sayesinde Thermal Tower'ın etrafındayken üretmiş olduğunuz silah ve zırhların dayanıklılığı yüzde otuz daha fazla olur. Bu özellik sayesinde de Thermal Tower'ın etrafındayken yüzde on beş daha hızlı koşar ve yüzde elli daha yüksek zıplarsınız. Bu özellik ise Thermal Tower etrafındaki bütün oyuncuların saniyede yüzde üçlük bir iyileştirme sağlar. Görmüş olduğunuz gibi temel seviyedeki özellikler bile oldukça faydalı ve buradaki teknolojiyi geliştirdikçe daha ileri seviyede daha güzel özellikler açılıyor. Buradan Manage kısmına geldiğinizde Thermal Tower'ın ismini ve mesajını değiştirebildiğiniz gibi kaç binanın e, bu Thermal Tower'ın etkilerinden faydalanabileceğini de buradan görebiliyorsunuz. Seviye birdeyken sekiz tane bina bu Thermal Tower'ın etkilerinden faydalanabiliyor. O yüzden dediğim gibi e, Thermal Tower'ı oldukça düz bir yere kurup etrafına da düzgün yerleştirmeye çalışın binaları ki arkadaşlarınızla beraber en etkili şekilde faydalanabilin. Buradaki araştırmalarda lazım olan malzemeleri de buradaki depot kısmından içine aktarmanız lazım. Tabii araştırmalara başlamadan önce reaktörü aktif etmeniz lazım. Bunun için de altmış tane hot rock ore, altmış tane de cold crystal ore gerekiyor. Bunu nereden gördüm derseniz de buradaki reaktör yazısına tıkladım ve orada bana gerekli malzemeleri gösterdi. Ve buradaki seçenekten post dersem şu an sol üstte gördüğünüz gibi bu menzildeyken e, bu thermal tower'ın bu malzemelere ihtiyacı var diye tüm oyunculara mesaj gönderiyor. Sonrasında gerekli malzemeleri getirip buradan teknoloji araştırmasında kullanmak için depot kısmına koyduktan sonra buradan gelip açacağımız teknolojiyi başlat diyoruz ve belli bir süre zarfında bu teknolojiyi araştırıyor. Reaktör aktivasyonu tamamlandıktan sonra artık diğer araştırmaları yapabilir oluyoruz. Şu an gördüğünüz gibi temelin üstüne artık reaktörümüzü de kurduk. Bundan sonraki aşamalar tamamen aynı. Açmak istediğiniz teknolojiye buradan tıklayıp, e, hangi malzemeler gerekliyse içine yüklüyorsunuz. Sonrasında araştırma için gereken süre tamamlandığında o teknolojiyi kullanabilir oluyorsunuz. Burada gerekli olan malzemeleri ister kendiniz, ister arkadaşlarınız ya da etraftaki hayırsever oyuncular tarafından doldurarak araştırmalarda kullanabilirsiniz.
Malzemeleri doldur, teknolojileri araştır ve bir sonraki aşamaya geç şeklinde artık adamlar ilerliyor. İleri seviyedeki teknolojilerin araştırması daha uzun sürüyor. Bilginiz olsun. Thermal Tower'ın etkileri sadece bu araştırmalarla değil, aynı zamanda çevre koşullarını yani sıcaklığını da değiştirmeye yarayan e, özelliği var. Bunu yaparken de yakıt olarak kalsiyum kullanıyor. Etki alanına bağlı olarak dakikada kullandığı kalsiyum miktarı da e, o oranda değişiyor. Bu arada Thermal Tower'a malzemeleri koyabilmek için permissions izinlerini açmanız lazım. Bu sayfadan size gelen istekleri kabul edip artık onları da Thermal Tower'a erişebilir hale getirebilirsiniz. Buradan Manage kısmına gelip Add Calcium diyerek yakıtını doldurabilirsiniz. Ve buraya koyduğunuz yakıtın sizin seçtiğiniz sıcaklık ve etki ettiği bina sayısına göre e, ne kadar harcayacağını buradan görürsünüz. Örneğin çevreyi on derece soğutmak istersem şu an içine koyduğum yakıtla e, dokuz saat yirmi dakika boyunca bu bölgeyi soğutabilir hale geliyor. Ama bu seviye birde, yani sekiz tane binayı etki ederkenki süresi. Eğer seviye ikiyi açarsanız dakikada harcayacağı kalsiyum miktarı artacağı için etkisi daha kısa sürecek. Ayrıca normalde evinizde yaptığınız bu Eclipse Cortex'leri saflaştırma gibi burada da bir saflaştırma yapabiliyorsunuz. Ama bunu başlatabilmek için kalsiyum atığınızın yüzde seksenin üzerinde olması lazım. Burada kalsiyum atığı yüzde seksenin üzerine ulaştıktan sonra Start Proofing dediğiniz zaman e, aynı evde yaptığınız saflaştırma gibi dört dakika boyunca düşmanlar geliyor ve bu yapıyı yıkmaya çalışıyorlar. Mantık aynı. Bu binayı korumanız lazım. Unutmadan e, buradaki yaptığınız değişikliklerin bir dakika bir soğuma süresi var. Yani sıcaklığı veya termal tower'ın e, menzilini arttırırsanız bir dakika boyunca onu tekrar değiştiremiyorsunuz. Genel itibariyle özetlemek gerekirse thermal tower oldukça önemli ve güzel bir şey ama olmazsa olmaz değil. Tek başınıza oynuyorsanız kendiniz yapmak yerine büyük bir hive'a katılıp onun thermal tower'ın etrafına binanızı yerleştirmek için izin isteyebilirsiniz. Unuttuğum veya eksik anlattığım bir şey varsa lütfen yorumlarda belirtin. Umarım faydalı bir video olmuştur. Videoyu beğendiyseniz beğenip yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoya kadar sağlıcakla kalın.